Merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Ve şimdi Lego Marvel'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Burada kalmıştık hatırlarsanız en son. Bir de tüm zırhlar, birkaç kötü adamla dövüşmüştük. Ve arkadaşlar size bir şey diyeyim. Bir bölümde eğer checkpoint almazsanız, diyelim yeni başladınız o bölüme, checkpoint almazsanız, diyelim sokaktan girdiniz, sokaktan tekrar başlıyorsunuz. Ve arkadaşlar ben de sokaktan geri başlıyorum. Şurada bir tane örümcek var. Onu vurunca bir şey kazanıyoruz arkadaşlar. 3, bakın gördüğünüz gibi para kazanıyoruz. Tamam, videoyu çekiyor. İyi. Oyunu bitirince paralar önemli oluyor. Her ay düşüyor. Aha, ya. Boşu boşuna yaptım ya. Heh. Bir açılsa. Ha, tamam. Tamam, artık görünmez değiliz. Böyle daha iyi geliyor bana. Ha, şurada örümcek var, hadi hadi hadi. Şimdi vuramıyoruz. Biraz bekleyelim. Hadi örümcek. Hadi örümcek. Ha, iniyor. Sonunda ya. Vurduk biz. Neyse sonra tekrar vururuz. Bir aşağı ine. Aa, hayır hayır. Ya yakında olduğumuzda görüyor mu? Ne oluyor acaba? Şunları da alalım. Tamamdır. Parçaladık mı? Bunu da parçala bakayım. Sorun halloldu. Ve şu örümceği de vurabilirsem eğer çok iyi olacak. Halkaya dönüşeyim. Ha, gördüğünüz gibi arkadaşlar oldu. Bir de arkadaşlar öyle şeyleri falan tamamladığınızda diyelim örümcek vurma gibi şey veriyor size. Ha. Bu bölümü diyelim bitirdiniz. O şey külçe altınlardan veriyor ve külçe altınlar bazen işe yarayabiliyor. Tam tersi olmalıydı. Dur. Heh, tamam. Külçe altınlar hep işe yarıyor.
I never miss.
Şimdi bu patlar. Patladı, tamamdır.
If you could
Burada bir tane örümcek vardı. Ben oyunu bitirmeden önce görmüştüm buralarda. Ha, işte. Tamamdır. Tamamdır. Onu alabilirsek eğer. Şöyle vurabiliyor muyuz? Vuramıyoruz. Bir bununla deneyeyim. Hadi hadi. Hadi Black Widow. Ya kapamıyor ki ya. Aldık. Aldık. Arkadaşlar ve taktiği de görmüş oldunuz. Bunlar işimize yarayabilir. Abi şey icat edeceğiz. Ben de kapıya doğru gidiyorum. Ay. Görmez olma ya. Ha. Yuvarlakla görünmez oluyor ve yuvarlakla bir şey icat ediyor Black Widow maalesef. Bunun için arkadaşlar böyle sorunlar olabiliyor. Ama bana da görünmez sevmiyorum. Belki görünüyor mudur acaba? Neyse görünüyordur da. Onunla alakalı değil. Sevmiyorum işte arkadaşlar. Şimdi biz ne yapıyoruz? Böyle bir şey yapacağız da ne yapacağız? Hiçbir aslında fikrim var da. Bu bir... Ha, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Aa, bu olmamış. Olmadı ya. Nasıl yapacağız biz bunu peki? Ha, anladım. Tamamdır, yaptık.
Symbol looks familiar.
Yaptık arkadaşlar. Bazen böyle şeyler zor olabiliyor.
I guess evil organizations don't spend as much on training their goons as they do on those fancy doors.
Bu sesin ne olduğunu vallahi merak ettim. Red Skull. Bu da. Aha.
This could be a problem.
Kaldılar öyle. O bu ateş adam mıydı neydi? Meşale adam yazıyordu orada. Ateş adam aslında adı. Tabi o uçuyor. O öyle istediği yerden geçebilir. Neyse konumuz bununla ilgili değil. Ateş adam arkadaşlar çok güzel bir karakter. Çok seviyorum oyunda bu karakteri.
Biraz para toplayayım. Aa dur. Heh, arkadaşlar yuvarlağa bastığınızda dönüşüyor ateş adama ya, yoksa sadece basılı tuttuğumuzda mı neydi? Az önce hatta yaptım ben. Şimdi yaptım. Neyse. Oo. Bu karakter çok güzel arkadaşlar. Tavsiye ediyorum. Şimdi ne yapacağız biz? Onu anlayayım. Yuvarlağa bas diyordu da. Dur. Ya bir bizi rahat bıraksa şunlar. Ha tamam. Delilecek miyiz? Hayır. Altın değil ne de olsa. Ateş adam arkadaşlar sadece altınları delebiliyor. Bununla ilgili de bir şey olmadığı belliydi de. Ateş adama dönüşelim. Belki uçması lazımdır bir yere. Ha arkadaşlar sadece bastığımıza dönüşüyor. Bir şuraya bakalım. Sadece atlamamız yetermiş arkadaşlar. Hemen buraya yapalım. Hadi hadi evet yap. Yapıyoruz, yaptık. Tamam, burası da muhtemelen Black Widow'dur arkadaşlar. Bu çünkü takımın zekisi. Şimdi üçgen yapacağız. Işık buradan çıkıyor. Şöyle yansıtıyoruz ve şuraya da yansıttık mı? Tamamdır. Ve rayı koydu. Biz şimdi bunları bir yere götürmeye çalışıyoruz. Kare yapacağız görünüşe göre. Ben de oldu sandım. Arkadaşlar belki beyaz ışıklar görünmüyor olabilir. Küçük küçük beyaz ışıklar var. Görünüyor mu emin değilim. Bu bölümde ilk, yani oynadığım zamanlarda ilk. Bakın tam şurada gördünüz mü? Sola baktığınızda görürsünüz. Tam solumuzda şu an. Aa böyle değilmiş. Bunu şimdi şey yapacağız. Neyse. Böyle mi yapacağız acaba? Işık geçiyor hatta şuradan. Ya yapmıştık ya.
Ha. Bu böyle. Bunu da yaptık. Bu bölüme zeka oyunları mı desem? Zeka oyunları diye bir ders var ama. Ya Black Widow mu olacağım ya? Hemen basılı tutunca hemen dönüşüyor arkadaşlar. Ama bir tane ateş fırlatıyor. Ha tamam, yaptık şöyle. Hemen şunu bir delelim. Ha tamam, 2 etti. Şunları bir yapayım arkadaşlar. Tamam. Hawkeye hadi. Ya ne yapıyor bunlar ya? Yapamadık. Ne ne ne. Alamıyoruz onu galiba. Alırız onu ya da alırız alırız.
What are they planning?
Abi Black Widow orada ne yapıyor ya? La? Hawkeye gelmiyor ki ya. Bir Hawkeye gitsin. Yine de birisi gelmiyor arkadaşlar maalesef. Neyse onu sonra alırız. Ya Black Widow olmak bu nereden geldi ya? Işınlandım, ne oldu? Teleport oldu sanki. Arkadaşlar böyle bazen Lego adamlar Lego karakterler teleport olabiliyor oyunda. Diyelim sizden çok uzaklar, hemen sizin yanınıza gelmek için oluyorlar işte, teleport oluyorlar. Hemen bir şunu kırayım. Ha tamamdır, kırdık. Ateş adam orada delirmişti. Black Widow gözükmüyor ki ya. Ha. Tamamdır. Görünmez olmasından nefret ediyorum. Aldık. Şöyle aşağı indik mi? Ha. Böyle sallanıyoruz arkadaşlar. Tarzan style'a.
Şuradan devam edelim. Şimdi akıl bir şey bir şey bir şeyi. Hemen şöyle atlayalım. Ya bu nereye geçiyor? Ya bu karakter beni delirtecek bazen arkadaşlar. Böyle yapıyor nedense. Atlasana. Ah. Black Widow. Ya arkadaşlar şu an acayip sinirim bozuluyor. Demek Black Widow oraya atlayamıyormuş, anladım. O zaman neyse biz böyle geçelim, belki ışınlanırlar yanımıza. Işınlanmadılar ama herhalde Black Widow geliyordu. Şurada atla. Heh, tamamdır. Ya oyunda bazen arkadaşlar böyle salakça şeyler oluyor. Aa. Hawkeye. Hawkeye'ye falan ihtiyaç var. Hawkeye'ye ihtiyaç var işte ya. Ya arkadaşlar gebertesim geliyor. Neyse ilk böyle koysaydık keşke. 5 dakikamız bununla geçti neredeyse. Şimdi Hawkeye olalım. Bu ne ara gelmiş ya? Her şunları bir yanımıza alalım. Tamamdır, ateş adam olduk. Şu adamı bir öldürdük mü? Tamam. Şöyle de yaptık. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi buralara ok atmamız lazım. Da dur biraz. İlk önce şunu yapayım. Ha şimdi dur. Ha, kareyi basılı tutarak da olur. Buraya ok atmak lazım işte.
Paraları toplamak için. Ha, tamamdır. Ve tamam. Tamamdır. Hemen buradan koşmamız lazım arkadaşlar. Son sürat koşacağız arkadaşlar. Son sürat. Ya görünmez olmak lazım maalesef. Ama bu ışıkta da kendimizi göremiyorum. Ha tamam. Tamam, böyle daha iyi. Şu parayı da aldık. Of of. İkide bir görünmez, ikide bir görünmez değil. Bu nedir ya? Yok. Tamam, şimdi hala düzelmedi görünüşe göre. Ha, tam görünmezliğimiz ortadan kalktı artık. Şimdi biz ne yapacağız? Bu iş için Hawkeye'ye ihtiyaç var da. Ha tamam. Sorun çözüldü. Black Widow ne ara yanımıza gelmiş? Hemen yaptık. Ve şuradan devam ediyorduk ki önümüze askerler çıktı. Tam onları öldürecektik ki geçtik gittik bile. Tamam, hemen bir checkpoint almalıyız arkadaşlar. Zindanda gibi hissediyorum kendimi. Yaptık. <clears throat> Hemen bunları da öldürdük. Black Widow yanımıza geldi. Şimdi bunu inşa ediyoruz. Ya vursana hemen ya. Ne bekliyorsun?
Uuu. Ağır toplar. Ağır toplar. Aklıma gelen ilk şeyi söyledim arkadaşlar. Tamam, hemen bir görünmez olduk mu? Tamam, olduk. Hemen bir görünmez olduk mu bunları hallederiz. Fark etmeden birkaçını da döveriz. Onlar fark etmeden tabii. Ha, bunlar da bunlar varmış. Altın varmış. Yani benim için sorun yok. Bunları her türlü yenerim. De. Şu paraları alayım. Ha. Red Skull.
It works. Power levels are stable. Excellent.
Ha, gördü. Aha. O Kaptan Amerika.
Red Skull, I'm gonna spangle you till you see stars. Still in that ridiculous outfit. You need a
Umarım bunları dövmek uzun sürmez. Çünkü dövmeyi planlıyorum. Arkadaşlar. Hemen bir checkpoint aldık mı? Tamam, aldık. Arkadaşlar vurmamıza izin vermiyor. Şimdi bakalım. Yanından geçince böyle oluyor arkadaşlar, ya da yanına gelince. Neyse, herhalde bunları parçalayacağız. Da bakın bunların da başı dönüyor. Şimdi biz bunları nasıl yapacağız? Asıl soru. Oo, nasıl vurdu ama ya. Neyse, ben bir lazerle kırmayı deneyeyim hemen.
Olmuyor gibi. Biz şimdi bunu nasıl yapacağız? Biraz ortamı araştırayım. Arkadaşlar ya da videoyu burada bitirelim. Sonraki bölüm buraya yaparım. Neyse. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.